Ne soracağım bana?
İlhan abisi bir Musa fanı. Musa
Musa fanı. Ben de Musa fanıyım. Sen Musa fanı. Ah Mehmet bugün yok. Mehmet'le sonra sahnem var. Ama istersen video çekersek bence ben Mehmet'e gönderebilirim onu. Eğer video istersen. Seve seve gönderirim. Büyük Musa fanıyım ben. <laughs> Ben de Musa fanıyım. Yani bu dizideki en büyük fanlarından biri benim Musa'nın. Tabii ki.